Evet, BURSA'NIN YILDIRIM ilçesindeyiz. Bugün çok kıymetli bir hizmete daha adım atılmış oldu. Malumunuz 600 sene boyunca medrese olarak faaliyette bulunan Molla Yegan Medresesi artık restorasyon çalışmalarının ardından artık Çocuk Üniversitesi olarak hizmet verecek. İsmi de yine aynı şekilde devam edecek. Tabii ki bir konuğumuz var. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten son dönemlerde AK Parti'nin açılışlarını zaten biz de yetişemiyoruz. Size burada yakaladık, soralım.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bugünkü açılışla ilgili?
Tabii bugün geleceğimizin teminatı olan evlatlarımız, yavrularımız açısından çok önemli bir hizmeti daha Yıldırım, Bursa Yıldırım'a, Bursa'ya, Türkiye'ye kazandırmanın mutluluğu, coşkusu içerisindeyiz. Bugün bayramın 3. günü ama aynı zamanda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. İşte Çocuk Bayramı'nın aslında kutlandığı böyle anlamlı bir günde böyle bir açılışı yapmak bizim açımızdan önemli ve değerli. Sizin de söylediğiniz gibi Yıldırım Beyazıt'ın külliyesinin bir parçasında bu Çocuk Üniversitesi, bu tarihi mekan restore edilerek hayata geçirilmiş oldu. Burada yavrularımız robotikten kodlamaya, malzemeden nanoteknolojiye kadar, uzaya kadar farklı alanlarda geleceğin teknolojilerini öğrenecekler, kendilerini yetiştirecekler ve inanıyoruz ki Bursa Yıldırım'da bu Molla Yegan Çocuk Üniversitesi'nde yetişecek evlatlarımız geleceğin Aziz Sancarları, Selçuk Bayraktarları olacak. Biz en önemli yatırımın insana yapılan yatırım olduğunun farkındayız ve Türkiye yüzyılının mimarı çocuklarımıza, gençlerimize yatırım yapmaya devam edeceğiz. Onları bu güzel hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet efendim, tabii son olarak gene TOGG burada efendim, onunla geldiniz.
Evet.
Yerli ve milli. Böyle bir üniversite tabii ki birçok aktivite olacak. Çocukların en azından kendi gelişmesi açısından çok çok önemli. Evet. Bununla ilgili neler söylersiniz? Çok ilgi var çünkü.
Evet, tabii Türkiye'nin otomobili projesi Türkiye yüzyılının nişanelerinden bir tanesi. Biz Türk milleti istediğinde, bir araya geldiğinde, karar verdiğinde neleri yapabileceğinin zaten varıyız. Bunun en güzel göstergeleri de son dönemde devreye aldığımız projelerimiz. İşte Türkiye'nin otomobili, yola çıkan Türkiye'nin otomobili bunlardan bir tanesi. TCG Anadolu havuzlu çıkarma gemimiz bunlardan bir tanesi. Uzaya gönderdiğimiz İMECE yüksek çözünürlüklü uydumuz bunlardan bir tanesi. Bugün Altay tankının teslim töreni var. Bu onlardan bir tanesi. Biz vizyon sahibiz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Türkiye'yi kalkındırmak için yol haritalarımızın farkındayız ve bunları uygulamaya devam edeceğiz. Ama muhaliflerimize baktığımızda ne ortada bir program var, ne bir proje var. Bakın bugün Bursa'dayız.
Kılıçdaroğlu'na kalsaydı Türkiye'nin bugün Sabiha Gökçen Havalimanı olmazdı. Osman Gazi Köprüsü olmazdı. Bursalıların çok önemli bir ihtiyacını karşılayan İzmir İstanbul otoyolu olmazdı. Onun için ne yapacağımızı biliyoruz. Nasıl yapacağımızı biliyoruz. İnşallah Mayıs ayından itibaren de milletimizin takdiriyle, desteğiyle yolumuza devam etmek istiyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Molla Yegan Çocuk Üniversitesi bugün itibariyle resmen açılmış oldu. Sayın Bakanımız da yayınımıza konuk oldu. Bu minvalde sözü tekrar stüdyoya bırakalım.